Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla seçim barajının yüzde yediye çekilmesini soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Seçim barajının yüzde ondan yüzde yediye düşmesi demek AK Parti'nin seçim barajını aşağı çekmesindeki tek amacı ne biliyor musunuz?
Ne abi?
Net ve açık konuşmak lazımsa diğer partilerin baraj sistemini çökertmek, kendilerine yer açmak, açtığı yerde de yani ilçelerde, ilçe bazlarında özellikle büyük şehirlerin il, ilçelerinde ne kadar oy toplarsam aldığım her oy e, benim için tabi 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 e, şunu net söyleyeyim.
Bana kardır diyor.
Ne olursa olsun bunu kendileri de dinliyor. Halk artık samimi konuşayım, korku da yok. Yani hepimiz şu anda ülke olarak yeni bir arayış içindeyiz. Ekonomi olsun, sanayi olsun, tarımı olsun hepsi dipte. Şimdi e, helikopter yapmış, ataklar yapmış, çok güzel, sihalar yapmış, çok güzel. Ama bu güzelliği var ya, açık konuşuyorum, halkın ekonomisine de keşke yansısaydı. Ekonomimiz bitmiş durumda. Ekonomi sıfır, dipte. Belki bana burada kızacak A K P'li kardeşlerim var. Samimi konuşuyorum. Ben de bir zaman AK Parti'ye oy verdim.
Pişman mısın abi?
Çok. Neden pişmanım biliyor musun? Verilen vaatler, sözler yerine gelmediği için. Ülkemizi, samimi konuşayım, ülkemizi o kadar dibe vurdular ki Avrupa'dan çok mu izlerseniz hayır. İnanın bitmiş durumdayız. İnanın ekonomi dibe vurmuş durumda. Halkın cebinde vatandaşım bir telefonu, bak ben de bazen böyle görüyorum, internette geziyorum. Arkadaşlar bir telefonla, şu elindeki bir telefonla vatandaşı eğer ki zengin görüyorsan senin cebinden her çıkan vergi, benim cebimden her çıkan vergi, insanların cebinden çıkan her vergi bizi daha çok dibe, ateşe sürüklüyor. Yazık bu ülkeye, yazık. İnanın yazık, vallahi yazık, billahi yazık. İşsiz işsiz dolaşan gençler var, kendini asan insanlar var, evine ekmek götüremeyen insanlar var. Ben yoksulum deyip de kendini yakanlar var. Televizyona çıkıp da ülkem batmış deyip de Mahkeme mahkeme süründüren, süründürülen kişiler var. Ya o mahkemedeki insanlara yazık değil mi ya? Hani adaletimiz, hani ekonomimiz, hani tarımımız, hani sanayimiz? Neredeyiz arkadaşlar? Gerçekçi olalım ya. İnanın gerçekçi olalım. Bir baldo pirinci ben otuz beş liraya, kırk liraya alıyorsam, üç buçuk dört liralık baldo pirinci. Et eve giremiyor. Evime et giremiyor. İnanın çoluğumu çocuğumu kredi çekerek evlendirdim, biliyor musun? Heh, göbeğimden değil mi? Gel, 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 gel. Allah kimi beter edeceğini biliyor. Gel sen, gel. Gel biraz konuşalım. Gel, gel. Bu göbek, bu göbek helal ya, tamam mı? Bak ben şu anda işten çıkmışım, boş dağıtıyorum. Senin gibi böyle elim arkada gezerekten laf atmıyorum. Sağa sola laf atma. Meydan burada. Yiğitsen gel konuş. Delikanlıysan gel konuş. Öyle atıp tutmayla olmuyor efendi. Senin ülken benim de ülkem. Senin vatandaşın benim de vatandaşım. Biz eğer bir olursak, gerçekten halk olursak, bizler yenilik istiyoruz ya. Gençler yenilik istiyor. Avrupa'ya kaçmasın ya. Süper beyinlerimiz Avrupa'ya gitmesin. Belki bu konuşmamdan dolayı polisler beni içeri alabilir.
Yok canım, bir şey demiyoruz ki.
İnanın vallahi de billahi de ülkem bitmiş durumda. Diyorlar ki yaygara yapıyorsun. Hayır, ben yaygara yapmıyorum. Hepimizin ortak görüşünü, içimizdeki o dertleri söylüyorum. Yangın yerindeyiz arkadaşlar. Senin o villalarına, o ormanlar yakılıp babanın hayrına mı yakılıyor zannediyorsun? Oraya villalar dikilecek. Seyredin görün, ağaçlandırılacakmış. Boş versenize ya. Kime ağaçlandırıyorsun ya? Ah kesem, bah kesem. Minnetsiz bulsam da sitemsiz yesem. Adamların devaları belli, dertleri belli. Bir an önce pastanın payını alıp ben de götüreyim diyorsa yazık. Çok yazık. Diyeceğim bu kadar. Ben size teşekkür ediyorum. Başınızı ağrıttıysam da gerçekten, gerçekten ülke olarak samimi diyorum. Ülke olarak ağlıyoruz ya. Ağlıyoruz. Bu ağlamayı dindirmek için halkımın kenetlenmesi lazım. Ne olur bir olun, güçlü olun. Avrupa'ya gitmeyin. Bugünler de gelir geçer ama benim Türk halkım, benim Türk milletim, benim Atatürk halkım evvelallah nasıl Kurtuluş Savaşları yaptıysa, Sakaryaları yaptıysa, meydan muharebesi, Yaptıysa evvel Allah var ya, ekonomi savaşında da bizler başarılı olacağız.
Şimdi tam takip etmedim ama bence yüzde yedi düşmesinin asıl nedeni e, şu anki e, AK Parti'nin e, oylarının çok düşmesi ve müttefik arıyor kendine daha çok M H P'den sonra. Bence o yüzden düşürmek istiyor yüzde yedi. Bence düşmemeli. yüzde on baraj yeterli. Daha önceki aslında bakarsanız daha önceden benim fikrim barajın çok düşük olması gerekiyor. Çünkü e, gerekiyordu. E, yüzde mesela diyeyim ki yüzde bir alanın bile bir söz sahibi olması lazım bence, öyle diye düşünüyordum. E, ama sonra şimdi siyaset artık öyle bir şey oldu ki e, AK Parti hep böyle birazcık uyanıklığa gidiyor, böyle çakallığa gidiyor böyle. Orada iyi düşünüyorlar. E, onlar yönünden tabii ki iyi olacak bir şey ama ittifak yönünden iyi bir şey olacağını düşünmüyorum yani.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hayırlısı olsun. Kararsızım. Yani oyları düşeceğini anladıklarından yüzde yediye düşürdüler. yüzde ondu.
Onun için mi düşüyor?
Bence o yüzden düşüyor.
Ben de arkadaşa katılıyorum ya. Onun için.
Yüzde kaç olmalı seçim barajı?
Yedi ideal aslında. Ona da çekebilirler. Hani düşmemesi.
ondu zaten, yediye çekildi.
Yani yani daha çok geçmeye çalışsınlar diye belki de.
Bence yüzde bir olmalı. İsteyen herkes girsin yani. Sadece belli bir topluma hitap edenler girmesin. Her herkes girsin. Herkes kalksın diyorum ben.
Baraj kalsın o zaman. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Seçim barajı yüzde yediye çekildi. Ne düşünüyorsunuz?
Yani daha da iyi oldu bence. Mesela yüzde onu aşamayanlar vardı.
Evet.
Bazı partiler vardı. İşte onlar için avantaj olacak o zaman. Daha iyi oldu, oldu yani.
İyi mi?
Biraz iyi oldu. M H P'nin biraz şeyi de şey yapılmak için böyle onun da oyları düşmüş biliyorsunuz. Onun da belki A K P'nin biraz desteğiyle aynen.
Etkisiyle.
Biraz girmesi meclise bir şeye yardım gibi bir şey oldu yani. Bir ona dezavantaj, avantaj gibi oldu.
Ben arkadaşa katılmıyorum. Çünkü hükümet yanlısı olan ufak tefek partilerin meclise girebilmesi için yapılan bir şeydir bu.
Kim o ufak tefek partiler?
Ondan sonra Deva Partisi, yani ne kadar şu an e, karşısında gibi görünse, yani nazaran da eskiden onlarla beraber oturup kalkıyorlardı yani. Bugün ne yediler de düşman oldular? Hangi pastayı bölüşemediler?
yüzde yediyi alır mı Deva Partisi?
Belli olmaz. Yani onların başarısına kalmış o da.
Bence alır. Ama hükümet yanlısı değil. Çünkü onların ne olduğunu öğrendi ve sonra onların karşı bir muhalefete geçtiler onlar da. Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan. Yani ikisini de destekliyorum yani takdir ediyorum ikisini de. Ne onların partisinde, AK Parti'de hepsi onlar gibi yapamaz yani. Onlar gibi karşısında duracak cesareti çoğu yapamaz yani. Yani onlar şu anda bence tehdide falan da uğruyorlardır ama yine de başları dik şekilde hala partilerinde duruyorlar. Aynen.
Mücadele ediyorlar diyor.
Onları tebrik, tebrik ediyoruz yani.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz.
Yani bence düşmeli. <laughs> Bu konuda çok hani bir şey diyemeyeceğim ama düşmeli tabii.
Düşmeli mi?
Evet, düşmeli.
Neden düşürülüyor sizce yüzde ondan yüzde yediye?
Yani onun sebebini bilmiyorum açıkçası. Hiç hani çok takip etmiyorum zaten. Bu tarz hani siyaset vesaire.
Siyaseti neden? Neden ilgilenmiyorsunuz siyasetle?
Ama ki durum ortada. Hani bu ekonomi vesaire, korona hayatımıza girmesi vesaire. O şekilde.
Daraldık diyorsunuz.
Evet, iyice bunu aldık.
Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.